Herkese merhaba. Bu videoda tehlike eğitimi konusu var. Başlamadan önce yine hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoları çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oradan gruba dahil olup bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Bendeki uygulamada bu konuyla ilgili 19 test var. O testleri çözmeye başlayacağız.
Birinci soruyla başlayalım. Tekerlekli sandalyede oturan bir insanın araç yolundan karşıya geçtikten sonra yaya yoluna çıkmaya uğraştığını ancak tekerlekli sandalyesiyle kaldırımdan yukarı çıkamadığını düşünün. Bu durumda nasıl davranırsınız? Aracımı durdurur, dörtlü ikaz lambalarını yakarım. Doğru. Araçtan iner, tekerlekli sandalyedeki insana yardım ederim. Bu da doğru. Korna çalar ve yanından geçip giderim. Bu yanlış. Bu kolay bir soru. İnsani bir soru. İkinci sorumuza geçtik. Arkaya doğru sarkan gereç takılı bir tarımsal traktörü geçmek istiyorsunuz. Neye dikkat etmeniz gerekir? Dönüş yaparken gereç sağa sola sarkabilir. Doğru. Arka lambalar kirlenmiş veya örtülmüş olabileceğinden yanan sinyal lambaları kötü fark edilir veya hiç fark edilmez. Bu da doğru. Traktörler düşük sürate sahip oldukları için daima tehlike oluşturmadan geçilebilir. Bu yanlış. Üçüncü sorumuza geçtik. Resimli bir sorumuz var. Sorumuza geçelim. Neyi hesaba katmak zorundasınız? Yüzeyi düz olmayan ve kirli bir araç yoluna. Doğru. Gördüğünüz yol çalışması var. Araç yolundaki işçileri ve yapı malzemelerini. Bu da doğru. Polis tarafından düzenlenen trafik akışını. Burada polis görmüyoruz. Bu yanlış. Dördüncü soruya bakalım. Lambada beklemekte olup sağa dönmek istiyorsunuz. Neye dikkat etmek zorundasınız? Sağınızda yolu doğru istikamete gitmek isteyen diğer bir trafik katılımcısının olmadığından emin olmak zorundasınız. Doğru. Arkanızda bisiklet sürücüsünün olup olmadığını sadece aynada gözetlersiniz. Bu yanlış. Muhakkak omuz bakışı yapmamız gerekiyor. Bisiklet sürücüleri zaten beklemek zorunda oldukları için tamamen dönüş manevrasına konsantre olmanız gerekir. Bu da yanlış. Bunu pratik sınavda özellikle dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Beşinci soru. Ormanlık bir alanda yeni inşa edilmiş bir yolda gitmektesiniz. Neleri hesaba katmak zorundasınız? Yabani hayvanların ansızın yola çıkabileceğini. Doğru. Yabani hayvanlarla oluşmuş kazadan dolayı yolda engel olabileceğini. Bu da doğru. Yeni inşa edilmiş yollarda yabani hayvanlarla kaza olması beklenmez. Böyle bir şey söz konusu değil. Altıncı soruya bakalım.
Altıncı soru. Aracınızın önünde çok sayıda karaca yol üzerinden koşuşturmaktadır. Neleri hesaba katmak zorundasınız? Sürünün peşinden başka hayvanlar da gelebilir. Doğru. Muhtemelen bir hayvandan kaçıyor da olabilir. İkinci şık. Sürü geri dönüp tekrar yola girebilir. Bu da doğru. Bu son şıkkımız. Başka hayvanların gelme ihtimali yoktur. Bu yanlış. Yedinci sorumuza geçtik. Günün hangi saatlerinde daha fazla yabani hayvana rastlama ihtimali yüksektir? Gün batımında. Doğru. Tan ağarırken. Bu da doğru. Öğle saatlerinde. Öğle saatlerinde hayvanlar genelde dolaşmaz arkadaşlar. 8. soru. Mutlak alkol yasağı hangi sürücüler için geçerlidir? 21 yaş altındaki bütün sürücüler için. Doğru. Deneme süresinde bulunan bütün sürücüler için. Bu da doğru. Bütün sürücüler için şıkkı yanlış. Bu da bir önemli bir kural aslında. 9. soru. Deneme süresinde bulunan motorlu taşıt sürücülerinin alkol etkisi altında araç kullanmalarına izin verilir mi? Yani hayır, hiçbir koşulda izin verilmez. Bu diğer şıklar boşa düşmüş oldu. Evet, sürüş yeteneği alkolden dolayı bir eksiklik söz konusu olmaması koşuluyla 0,5 promil oranına kadar. Bu yanlış. Zaten çelişiyordu birinci şıkla. Diğeri de evet demiş. Bu da zaten yanlış. Evet, sürüş yeteneğine alkolden dolayı bir eksiklik söz konusu olmaması koşuluyla 0,3 promil oranına kadar. Bunlar sonraki şıkkımız yanlış arkadaşlar. 10. soruya bakalım. Yolun ardında neye hazırlıklı olmalısınız? Burada bir tepe var. Sorumuza bakalım. Yolun karşı tarafını göremiyoruz. Yani yolun arkasını göremiyoruz. Bakalım. Yolun ardında neye hazırlıklı olmalısınız? Orada bir araç duruyor olabilir. Doğru. Karşıdan benim şeridimi kullanmakta olan bir araç geliyor olabilir. Olabilir yani, her türlü ihtimal var. Benim şeridimde yavaş gitmekte olan bir araç bulunabilir. Bu da bulunabilir. Gördüğünüz gibi yol işaretleri yok. Dolayısıyla bütün şıklar doğrudur. 11. soruya geçtik. Soruya geçelim. Bu durumda kendinizi neye göre ayarlarsınız? Karşıdan gelen binek otosu yolundan çıkacak ve yolun ortasına geçecek. Muhtemel. Çünkü bisikletli sollanmak isteyebilir. Ve gördüğünüz gibi sollama yasağı yok. Fren yapacak ve yolun ortasına geçmeyecek. Bu duruma hazır olmanız gerek yok. Yolun ortasına geçmeden sollayacak. Böyle bir şey beklenemez zaten. Yalnız birinci şık doğru.
12. sorudayız. Resmimizi büyütelim. Önümüzde bisikletli var. Karşıdan da ileriden de bir araba geliyor galiba. Bu durumda neye hazırlıklı olmak zorundasınız? Bisikletli park halindeki binek otosunun sol tarafından geçer. Bu mümkün. Buna hazırlıklı olmamız gerekir. Karşıdan gelen trafik. Buna da hazırlıklı olmamız gerekir. Çünkü önümüzdeki aracı geçmek istediğimizde yolun ortasına, yolun soluna geçmiş olacağız. Bisikletli benim geçmeme izin vermek için iner. Böyle bir şey beklenmez. 13. soru. Resmimizi büyütelim. Yollarda kar var, bisikletli var. Sorumuza bakalım. Sollama yapmak istediğinizde neye hazırlıklı olmak zorundasınız? Bisikletli dengesiz hareket edebilir. Doğrudur. Durma mesafesi uzar. Kardan dolayı uzar. Doğrudur. Kayma tehlikesi vardır. Kardan dolayı kayma tehlikesi vardır. Bu da doğru. 14. soru. Dar bir caddede bisikletlileri sollamak istiyorsunuz. Yol dar olduğundan aranızda en fazla 50 santim mesafe mümkün. Nasıl davranırsınız? Sollama. Doğru cevap bu. Diğerler yanlış. Sollamadan önce kısa bir sinyal veririm. Yanlış. Ortalama bir hızla sollarım. Bu da yanlış. En az 1,5 metre mesafe olması gerekiyor. 15. soruya geçtik. Bir tünelde giderken aracınızdan ateş çıktığını fark ettiniz. Tünelden çıkmak artık mümkün değil. Nasıl davranırsınız? Mümkün mertebe sağ tarafta veya bir acil durum cebinde dururum ve sinyal lambamı yakarım. Doğru. Motoru durdururum. Doğru. Kontak anahtarını takılı bırakırım. Bu da doğru. 16. soruya geçtik. Videomuzu oynatalım. Burada neye hazırlıklı olmalısınız? Önümdeki kamyon daha fazla yalpalayabilir. Doğru, çünkü ağır bir yük taşıyor ve yükler dengesiz yükler. Birdenbire durabilir. Bu da doğru. Sağ şeritte kalır. Ya bu beklenmez, yani yapması gereken bu davranış olsa da bizim için tehlike oluşturmuyor. Dolayısıyla ilk iki şık doğrudur. 17. soru.
Sağ arkadan gelen bisiklete dikkat edelim. Evet. Şimdi neye dikkat etmelisiniz? Önden giden binek otosuna. Evet, doğru. Bisiklete. Bu da doğru. Motosiklete. Motosiklet artık çoktan uzaklaştı. Bu yanlış. 18. soruya bakalım. Yine bir videolu sorumuz var. Sorumuza geçelim. Bu durumda kendinizi neye hazırlamalısınız? Otobüs harekete geçerken kısa süreliğine şeridime geçer. Doğru. İnsanlar otobüsün arkasından araç yoluna çıkar. Bu da doğru. Bu klasik bir durak sorusu. 19. soruya bakalım. Yine yollarda kar var. Yaya geçidi örtülmüş, gördüğünüz gibi göremiyorsunuz. Sorumuza bakalım. Bu durumda nasıl doğru davranırsınız? Dikkatlice fren tutarım. Doğru. Sağdaki yayanın araç yolunu geçmesine izin veririm. Doğru. Çünkü orada bir yaya geçidi var. Araç yolundaki işaretlemeler tanınmadığından yoluma dikkatlice devam ederim. Bu yanlış. Tabelaları görebiliyorsunuz zaten. 20. soruya geçelim. Yine bir filmli sorumuz. Sağ sinyal verdik. Sorumuza bakalım. Şimdi neden durmak zorundasınız? Bisiklet sürücüsünden dolayı. Doğru. Trafik durumu karmaşık olduğundan dolayı. Bu da doğru. Çünkü burada ana yola gidiyoruz. Bisiklet yolu var vesaire. Sarı tırdan dolayı demiş. Bu yanlış. Testimiz bitti arkadaşlar.